İşsizlik. Türkiye şartlarındaki gerçek karşılığı mesleksizlik. Zira iş arayanlar kadar nitelikli iş gücü arayanların sayısı da azımsanmayacak ölçüde. Mersin, nitelikli iş gücüne fazlasıyla ihtiyaç duyan bir kent. 1993 yılında kurulan, bugün 14 farklı sektörde yerli ve uluslararası 110'un üzerinde firmaya ev sahipliği yapan Mersin Tarsus Organize Sanayi Bölgesi bu ihtiyacın yoğun hissedildiği üretim merkezlerinden biri. Bu sorun Mersin Valisi Hasan Basri Güzeloğlu'nun fikir sahipliğini yaptığı ve her aşamasında bizzat içerisinde yer aldığı büyük bir projeyle çözüm bulmaya başladı.
Türkiye'nin gelişen ve büyüyen, bölgesinde ve küresel ölçekte ekonomisi sürdürülebilir ve sürekli büyüyen bir ülke olarak en çok ihtiyaç duyduğu genç nüfustaki nitelikli insan gücünün sağlanmasına dönük ve mesleki eğitilmiş insan gücünün artırılmasına dönük bu yatırımın böylesi bir buluşmanın sağlanması. Birazdan aşağıda bunun törenini yapacağız.
Türkiye'de ilk kez bir organize sanayi bölgesinde Teknik ve Endüstri Meslek Lisesi kurulması fikri Vali Güzeloğlu tarafından üretildi. Proje 2011 yılında Güzeloğlu Başkanlığında toplanan Mersin Tarsus Organize Sanayi Bölgesi Müteşebbis Heyetince karara bağlandı. Karar hızla uygulandı ve bugün elektrik elektronik, gıda teknolojisi, metal işleri, makine teknolojisi, mobilya ve iç mekan tasarımı bölümlerinde eğitim veren yaklaşık 220 öğrencinin eğitim ve öğrenim gördüğü Mersin Tarsus Organize Sanayi Bölgesi Teknik ve Endüstri Meslek Lisesi 2011-2012 eğitim ve öğretim yılında faaliyetine başladı.
Mersin Tarsus Organize Sanayi Bölgesi Teknik ve Endüstri Meslek Lisesi'nin özelleştirilmesini büyük bir sevinçle karşılıyoruz. Çünkü ara elemanda büyük sıkıntı çeken işletmelerimiz sanat okulu, Endüstri Meslek Lisesi mezunlarını işe aldıklarında pratik taraflarının çok zayıf olduğunu görüyorduk ve işe adapte olmaları çok zor oluyordu.
Organize sanayi bölgesinde yapılmış olan şu anki okulumuzun gelecekte sanayimize ve bizim gibi küçük KOBİ'lere çok büyük desteklere fayda sağlayacağına inanıyorum. Çünkü burada sanayi ile okulun iç içe olmasının çok büyük avantajları var.
Şimdi bu öğrencilerimiz meslekle birlikte fabrikalarda eğitim gördükleri zaman çok daha bilinçli olarak ne yaptıklarını, ne eğitimi gördüklerini çok daha rahat algılayabiliyorlar.
Öğrenimin alanında uzman ve deneyimli eğitim kadrosu tarafından yürütüldüğü bu kurumda diğer kentlerdeki 27 organize sanayi bölgesi liselerinden farklı olarak bölge firmalarının fabrika ve iş yerlerinde uygulamalı eğitim de veriliyor. Öğrencilerin yemek ve ulaşım gibi ihtiyaçları ücretsiz karşılanırken başarılı olanlara karşılıksız burs ve uluslararası staj imkanı da tanınıyor. Eğitimden arta kalan zamanlarda sosyal, kültürel ve sportif faaliyetlere katılan öğrenciler, Mersinli sanayicilerin katıldığı söyleşilerle de iş yaşamı hakkında bilgiler ediniyor.
Bizim buradaki amacımız kendi bölümümüzde, mesleğimizde çok büyük yerlere gelmek ve önceden diğer liselere göre ilk başta iş sahibi, meslek sahibi olmaktır.
Proje kapsamında Hollanda'ya gittik. Oradaki fabrikaların paketlemenin işleyişini öğrenmek için gitmiştik. Orada paketlemeyi, fabrikaları gezerken ayrıca bizim ayrı gezilerimiz de oldu. Bu gezilerimiz Fransa'ya gittik, Belçika'ya gittik. Onlar dışında hep fabrikadaydık. Fabrikadaki paketlemeyi gördük. Oradaki işin işleyişini izledik, takip ettik. Hani bu bize çok önemli bir referans kazandırdı.
Mersin ve organize sanayi bölgesi en önemli günlerinden birini yaşıyor. Yürürlüğe giren kanunla organize sanayi bölgelerindeki teknik ve endüstri meslek liselerinin Milli Eğitim Bakanlığı tarafından organize sanayi bölgelerine devrine imkan tanınıyor. Mersin Tarsus Organize Sanayi Bölgesi Teknik ve Endüstri Meslek Lisesi de bu kanun kapsamında bölge yönetimine devrediliyor. Yeni yönetimiyle, yeni eğitim kadrosuyla inşaatı tamamlanma aşamasında olan yeni binasında hizmet verecek olan bu önemli eğitim kurumu, Türkiye'nin en donanımlı ve deneyimli iş gücünü yetiştirmeye hazırlanıyor. Mersin Organize Sanayi Bölgesi üretiyor, eğitiyor. Mersin Valisi Hasan Basri Güzeloğlu'nun fikir önderliğini yaptığı bu önemli proje, kurumsal, kaliteli ve sürdürülebilir yapısıyla Türkiye'ye örnek olmaya devam ediyor.